Nahl Suresi yüz on. Sonra gerçekten Rabbin işkenceye uğratıldıktan sonra, demek ki Müslümanlar işkenceye uğratılıyorlar.
Evet.
Bize de işkence yaptılar değil mi? bin dokuz yüz doksan dokuzda evet.
Evet hocam. Evet.
Hicret edenlerin, mesela babasının yanından hicret ediyor, annesinin yanından hicret ediyor veya ailesinin yanından hicret ediyor.
Evet.
Ardından cihad edip sabredenlerin, yani cehd edip, gayret edip sabredenlerin, yani sürekli devam ediyor dini yaymaya, anlatmaya. Sabır olur, devam, devamlı olması.
İnşallah hocam.
Şüphesiz senin Rabbin bundan sonra da gerçekten bağışlayandır, esirgeyendir. Ee, Nahl Suresi yüz on üç. Cenab-ı Allah yemin ediyor, andolsun diyor onlara kendi içlerinden bir elçi, bir Mehdi gelmişti. Ebced'i tam iki bin yedi tarihini veriyor Oktar Hocam.
Maşallah hocam. Evet.
Net iki bin yedi.
Elhamdülillah.
Bak, andolsun onlara kendi içlerinden bir elçi gelmişti. Bir Mehdi gelmişti.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah. Fakat onu yalanladılar. Böylece zulümlerine devam etmektelerken azap onları yakaladı diyor Allah. Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla diyor, şuna helal buna haram demeyin diyor Allah. Münafıkların özelliğidir.
Evet.
Çok yalancıdır münafıklar. Sürekli fetva verirler. Şu helal, şu haram.
Evet.
Kur'an'da olmadığı halde, peygamberin sünnetinde olmadığı halde kendi kendine kural çıkartır.
Evet hocam.
Ee, bak dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla şuna helal, buna haram demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa ermezler. Kurtuluşa da ermiyorlar. Kavruk, ölü, ezik ve perişan kalıyorlar.
Evet.
Evet. Yalanı yalnızca Allah ayetlerine inanmayanlar uydurur. İşte yalancıların asıl kendileri onlardır. Allah adına yalan uyduranlara Allah, değil mi?
Evet.
Dikkat çekiyor. Bak, yalanı yalnızca Allah'ın ayetlerine inanmayanlar uydurur. Münafıklar uydurur.
Evet.
İşte yalancıların asıl kendileri onlardır.